Evet arkadaşlar, bu Antiskins adlı sitede yine kasa açıyor olacağız. Gördüğünüz gibi saat 4'ü 40 geçiyor. Ondan dolayı fazla bağıramayacağım, fazla sesli konuşamayacağım. Umarım sesim iyi geliyordur. İyi gelmiyorsa da yapacak bir şey yok yani. Mert var yanımda. Şimdi olay şöyle oldu. Ben uyuyordum. Rüyamda kasa açtığımı gördüm. Uyandım. Antiskins'e girdim direkt. O arada bir baktım Mert Discord'dan beni arıyor. Mert de rüyasında kasa açıyormuş. O da Antiskins'e girmiş. Değil mi Mert?
Hı hı.
Ben oradaki yorganım.
Burada benim hesap var arkadaşlar. Bizim bir projemiz var. Şu an gizli bir kanal var da. Ben de ayrı bir kanal açtım.
Aynen. Gizli kanal. Mert'in gizli kanalı.
Oraya da ayrı bir bakiye geliyor. Yani orada yine kimsin ama yani işte. Garanti olsun.
Yani işte Antiskins onu bilmiyor. Bu arada Antiskins önceki videoyu onaylamadığı için bu videoyu bu saatte çekiyoruz. Bunu da onaylamazlarsa söveceğim.
Ben yutuyorum.
Buradan promo case'e giriyorsunuz. Biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Görüyorsunuz. Abi bak, Steam, VK, Instagram, YouTube, Twitter, Facebook. Birinden kodu alın. Herhangi birinden girin. Kodu alın. Açın bedava kasanızı, iteminizi çekin gidin. Lütfen.
Tamam. <laughs>
Aynen. Bak şimdi bizim 53 dolarımız var. Sizin yok. Siz fakirsiniz.
Hı hı.
Yani bak bizim 53 dolar var. Ne yapıyorsun 53 dolar önce geliyorsun buna. Dragonlara bir tane açıyorsun direkt. Uğraşmaya gerek var mı? Buradan Dragonları alıp gidiyorsun. Çünkü kasanın adı Dragonlar.
Hı.
Bak aha Asimov. Ne olur Asimov'da dursaydın be.
Ne?
Aynen bak başını aldın şu an. Asimov, ben de Asimov gelseydi güzel olurdu da.
Kanka bir yana senin ama.
Hadi neyse.
Bir daha açsana bir. Açsana.
Bir daha mı açalım? Çok güzel. Devam ediyoruz. Ben bu arada desibelleri fullleyeceğim umarım. Sesleri duyabilirsiniz. Bir tane daha açtım. Önceki videoda arkada hani vlogger müziğini vermedik diye onaylamamışlar.
Ne? Ne? Güzeldi.
Güzel. Sattım.
Sakin.
Bu arada önceki videoda arkada şu müziği vermemişiz diye onaylamamışlar. Ver Mert müziği.
Ne yapıyorsun bizi?
Dıt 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 dırı tıt dıt dıt dırı tıt.
Dıt dıt
Tamam yeter. Sen veremiyorsun. Bak dur tamam dur yeter yeter yeter. İki tane açıyorum. Sağdaki benim, soldaki senin. Bu senin.
Tamam, tamam.
Bu da benim. Bana Glock Fate geldi zaten. O yüzden hani şey boşuna sevinmene gerek yok. Yalnız Mert katladı.
Ben gene kâr ettirdim.
Hey ben ettirdim zazaza.
<laughs>
Hey, güzel battık. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir tane o zaman Godzilla açalım. Ben bu arada siteyi bitirmeye çalışıyorum şu an. Bir tane Godzilla açalım. 3 dakika olmuş lan, biraz otururuz, eğleniriz, bir şeyler yaparız. Güzel bir şey çıksın da satmayayım ne olur. İntegral güzel aslında, pahalı. 39 bak gördün mü?
Hı hı. Başımızı aldık ama neyse. Hı.
39 kanka yani fazla bir şey yok. Hadi birazcık cin açalım. Cin kasası.
Zarar mı?
Ya bir kuruş not enough money.
Yes.
He 4'müş pardon.
Aa, integral satma.
Yo kalsın, o diğer video için saklayacağım ben onu ya. Onaylamazlar falan. Böyle fazladan video yapmamız gerekiyor ya.
Hmm.
Birazcık video uzasın diye bunları açıyorum. Yoksa açmayacaktım biliyorsunuz yani. Ne olur Neon Air gelsin. Ne olur.
Ah.
1.5 geldi güzel. Bu arada bir tane daha kasa bir şeyler açarız yani, yaparız bir şeyler. İntegral, en kötü integrali birazcık exchange'lerim, küçültürüm. 10 tane açamıyoruz. 4 tane açalım bunu da. Video devam ediyor mu? Ediyor. Devam ki. Ha, Safari Meşkar. 85 mi? Şuradan bir tane daha 5-7 çıkarsak çok güzel olmaz mı? 63'lükten. Nasıl batılır arkadaşlar adlı videomuzda sizlerle beraberiz. 70 kuruşumuz kaldı.
Bu arada video bok kusura bakmayın değil mi yani? Orospu çocuğu de neyse. Allahul Azim size yani kabul etmedim. Size bir daha çekiyor.
5 yani kabul etmediler mal mal şeylerden var ya. Ben videoyu direkt yüklesem mi diye düşünüyorum yani, şu başı kesmesem mi? Videonun başında hesap makinesinden bir şeyler önlemek içindir. Haberiniz olsun yani. Şimdi ben şöyle bir şeye daha yeni karar verdim tabi. Bunu koydum. 39 ya bu. Buraya ben 34 yazdım. Search dedim.
Bu AK'yi aldım ben. 5'te balans gelecek, tamam. 5.94'te balansımız var. Güzel. En azından video 10 dakika olsun, anladın mı? Sonsuza kadar bence bundan açabiliriz. Değil mi Mert? Ya da yok yok, sonsuza kadar şey.
Hmm.
Covered. Zaten en fazla batırdı 30 cent falan. Şimdi 3 dolar batacağız değil mi? Hadi ver güzel bir şey. Victoria aslında pahalı. Victoria verirse güzel. Yani. Pahalı diye biliyorum, değilmiş. Çok değilmiş yani. Bu arada sitede dolar olarak da görebiliyormuşuz da ben niyeyse artık dolar olarak göremiyorum. Yani o özellik yok şu an burada. E güzel yani, battık ama olsun. Video uzasın diye yapıyorum hep bunları ben.
Hı hı.
Şurada ben 10 dakikaya göreyim bitireceğim. Boş konuşacağım ondan sonra. Chameleon güzel. Acaba videonun sonuna 45 dakikalık outro falan mı eklesem? Bir daha Victoria ver. Fuel enjektör de olur gerçi. Victoria verdi. Bu arada site çok nadiren çok pahalı şeyler veriyormuş. Onu fark ettik. Ucuz kasalar açın abi. Tek diyeceğim bu yani. Ucuz kasa açın. Yalnız ben oturduğum yerde biraz yükselttim. 7 yaptım. Hadi batalım şu an. Batır bizi ne olursun. Golden Coin mi? Roll Jake mi? Roll Jake. Son kasa olsun. Bundan çıkan kalsın. 8 dakika oldu. Birazcık da boş yaparsak uzar video.
Evet.
Tamam. Bunu da satayım ben ya. Karmış, sat. Hadi son. Bari bundadır. Bir daha bu gelirse bir daha satacağım. Sevmiyorum bunu. Bu kalmasın. Envanterde kalmasın bu. Tamam, Blood Sports kalabilir envanterde. Tamam, 4.75'miş, kalsın envanterde, güzel. Bir şundan 10 tane açalım. Bu arada Bahar bundan şey çıkarttı işte 63 eurolu. Belki bir daha çıkar diye açıyorum da hiç sanmıyorum. Site bize küstü çünkü.
Hı hı.
9 dakika oldu. Allah'ım ne olur ne olur ne olursun. Hemen 10 dakika olsun, hemen kapatayım. Videoda birazcık da boş yaparsak 10 dakika olur. Birazcık baştan kessem 1 dakika gitse 8 dakika. Hiç hayatınızda hani böyle bir şey hesaplayan kanal gördünüz mü ya cidden ya? Hani böyle video 10 dakika olsun diye hesaplayan kanal gördünüz mü hayatınızda ya?
Ne?
Ama videodayken hesaplayan.
Hı hı.
Haha ben yo.
Burayı keseceğiz bu arada değil mi?
Oğlum 10 dakika olsun diye ben birazdan hesap makinesiyle açtığım yeri bile bırakabilirim yani.
Sabah gel kanka, sabah bırak.
Ben bırakabilirim, umurumda bile değil şu an.
Boş isim ya.
7000 oldu bu arada. Ne yapsan?
Bir şey oluyor mu? YouTube oluyor mu?
Kime edeceğine bağlı.
YouTube küfre.
Kime?
Küfüre küfüre YouTube küfüre.
Ya bir şey yapmıyor.
Kup kup küfür.
Yok devam et devam et, bir şey yapmıyor.
Ha. Senin ben o zaman.
Ha, o ayıbını ettin şimdi, seni banlamadım mı ben kanaldan?
Tüh, ben yedim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha başına geldik.
Böyle şunu onda.
Bu arada <laughs> normal normal böyle şeyler normal. Saat 5 oldu. Ben kaç saattir uyumuyorum? 10 desek 14, 19, 10, 10,
Arkadaşlar Murat beni zorla işçi olarak çalıştırıyor.
aynen.
Çocuk işçiyim arkadaşlar burada.
Çalış it. 19 saattir falan ben uyumuyorum.
Faşist Murat işçi çalıştırıyor.
Mert daha 7 yaşında oğlum. 7 olmadın gerçi değil mi? Daha 6'sın.
<laughs>
Aha CZ Victoria. Kaysana ibiş he. Ne oldu? Kayman değil mi? Aman kuduran. Ama orada ucuz bir şey olsa böyle vıcık diye kayardın değil mi? Site de iyi bozdu ya. Şuna bak, eşya vermiyor ya artık. Arkadaşlar siteye kesinlikle gelip kasa aç. Yın. Aç yın hani. Şimdi mağda dersem bu videoyu da onaylamazlar. 4 tane daha çak bari. Çıkan her şeyde şeye atak. 11 dakika oldu.
Kaç dakika oldu?
Birazcık baştaki yeri kessem 10 dakika işte ona. Mikrofon sürekli düşüyor ki evde.
Aa, tamam.
Ben yine niye sattım ki bunları? Aferin Murat. Promo kes falan açın, ne yaparsanız yapın ha. Umurumda değilsiniz ha. İnşallah batarsınız.
Sövüyormuş videoda. İzleyicilere sövdü. Şaka şaka. Girin siteyi batırın ne olur. Ne olursun. Hı. Bunu da çık açayım da. Şöyle kontrata gireyim. Şunlar kalsın. Şurada bir 37 dolarımız kalsın. Hatta bunu da koy ya, siktir et. Hadi inşallah 21 falan gelir de. Hadi bakayım. Evet 3 geldi. Bugün de kârdayız yani. Bir de son olarak bir tane gold açayım. 10 videodur gold açacağım. Açamıyorum. Açtım bugün. Allah'a şükür. Mert şükret abi. Bu videomuzun da AK Case Hardened'la sonuna gelmiş olmakta bulunmaktayız. Keşke bu Case Hardened'ı alabilsem de Mert'e verebilsem. Bu videoda bu.